Geldim Harun.
Tekneden hissene düşen para. Kuruşu kuruşuna getirdim. Bu aramızdaki son hesaptı. Bunu da şimdi kapatacağız. Sen artık benim için öldün Niyazi. Bu dostluğun, bu kardeşliğin mezarını sen kendi ellerinle kazdın.
Ben seni her zaman kardeşim bildim Harun. Ama kader bu ya. Allah iki kardeşimi birden elimden aldı. Olsun. Biz o tekne için gece gündüz dişimizi tırnağımıza takıp çalıştık. Şimdi sen onca emeği ha bu torbaya koyup bana getirdin ha. Sağ olasın. Ama ben açlıktan öleceğimi bilsem ha bu torbayı almam Harun. Alamam.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.